Herkese merhaba. Bugün iki farklı fikirle bir video oluşturdum. İlki bu renklerini bir türlü sevemediğim kutuyu Amerikan servisi ve beyaz bir boyayla dönüştürmek olacak. Ahşap kutumun çekmecelerini çıkarıyorum ve ön kısımdan görünecek olan tarafını beyaz renkli akrilik boyayla boyamaya başlıyorum. Bunun için normal bir bulaşık süngerinden bir parça kestim. Her türlü sünger veya fırça kullanabilirsiniz. Boyayı tampon yaparak ön kısma tamamen sürüyorum. Aynı şekilde diğer parçayı da boyuyorum. İlk katta kapatıcılık olmuyor. Bu yüzden bir gün boyanın kurumasını bekleyip ikinci katı da bu şekilde boyuyorum. Onlar kururken ben kutunun üst ve arka kısmını kaplamak için bu bambu renginde Amerikan servislerini kullanıyorum. Ben bunu üç liraya bir züccaciyeden almıştım. Sanırım birçok yerde de satılıyor olması lazım. Kutuya yapıştırmak için sıcak silikon kullanıyorum ve kurumadan hızlıca yapıştırıyorum. Üstünü ve arkasını kapattıktan sonra da artan kısmını kesiyorum. Bu parçayı da yan kısımları kapatmak için kullanıyorum.
Benim kutum için bir tane Amerikan servis yeterli oldu. Küçük yerleri kapatmak için de ince parçalar çıkarıp yapıştırıyorum. Kutunun çekmecelerini yerleştirdikten sonra ön kısım bana biraz fazla beyaz geldi. Onun için ön kısma da ikişerli bambular kesip yapıştırıyorum. Ve çekmece saplarına da bambuları yapıştırıyorum. Böyle daha bütüncül bir görüntü oluşuyor.
Ve işte bu şekilde kutum tamamlanmış oldu. İkinci projem bu ara çok sık gördüğümüz one line art, yani tek çizgi yöntemiyle farklı bir şeyler denemek istedim. Evde bulunan yirmi bire otuz boyutundaki İkea çerçevenin içine yine Ikea'dan aldığım bu peçeteyi üzerine kumaş koyarak ütüledikten sonra bu şekilde bilgisayardan istediğim şekli açıyorum ve istediğim ölçekte büyütüyorum. Eğer güzel çizim yapabiliyorsanız direkt elle de çizebilirsiniz. Ben bu şekilde ekranın üzerine yerleştirip çiziyorum. Ekran biraz daha karanlık ortamda daha net görünecektir. Çizimi tamamladım. Rüzgardan göstermeye çalışıyorum. Önce çizgilerin üstüne biraz biraz yapıştırıcı sürüyorum. Ve kağıt ipimle tam çizginin üstünü takip ederek ilerliyorum. Tek seferde yapıştırmaya çalışın ve ipi kaldırmayın. Peçete çok ince olduğu için yırtılabilir.
Daha ince detaylı kısma geldiğimde iki katlı olan kağıt ipimin bir katını bu şekilde çevirerek ayırıyorum. Böyle daha kolay şekil verebiliyorum. Ve en sonda çerçeveme yerleştirip fazla peçeteleri de keserek tamamlıyorum. Ve bu şekilde iki projemi de tamamlamış oldum. Ee, siz de videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve videolarım hakkında yorumlarınızı yorum kısımlarına eklemeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.